Ya bu maçta.
Çok iyiydi.
Kötüydü bu.
Yavrum benim. Çalım bile atıyor be.
Şu anda durum bir sıfır değil mi?
Evet.
Taç kullan, taç kullan. Sola taç kullan.
Sol, solda Salim mi vardı? Salim'in yerine Salim nereye gitti?
Salim ortada.
Kim? Kim var orada? Hasan'ın öldürmüş, bağlamış mı?
Döndürme.
Helal.
Bak Salim'e, bak Salim'e. Dön, dön.
Hadi Kuzey. Yiğit iste, Yiğit iste. Yanlış Yiğit attı.
Verdiği yere de bak Allah aşkına. Kaleciye verecekti o.
Güzel orta be oğlum be. Of be.
Ver, ver, ver Ebru, Ebrar yap, yap, yap.
Adrese teslim abi.
Ah be, çok iyi düşünce.
Hadi Yiğit. Hadi Yiğit. Vur oradan.
Bu kadar yorgunluktan sonra sıkıntı olur.
Ya şu ayak dışıyla şunu yapıp durma lan.
Neden biliyor musun? Çok yoruluyor oraya giderken. En son hamle istediği gibi yapamıyor. Sen vur. Lan dön. Geldi. Geldi. Yer mi onu?
Belli zaten.
Ya tut.
Ağırsız çocuk.
Ya Ahmet.
Ahmet kaçın.
Olacak işte.
At fırçayı, at fırçayı. Abi at fırçayı.
Neymar değilsin sen, çalıma girme diyor. Ahmet ya.
Kuzey dön bakalım oğlum.
Ne yapıyorsun Ebrar'cığım? Oğlum kime atıyorsun be?
Kayra, Kayra.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Terse.
Oo.
Geri geri çıkıyor. Ondan sonra çıkarmaya uğraşıyor.
Ne uğraşıyor abi?
Yemez ya.
Emre abi o hiç belli olmuyor.
Ha?
<laughs> Emre o. Bazen doksandan çıkarır, bazen üstüne geleni yer.
Abi top direğin altına giderse kesin gol. O kadar yükselemez ki. Öyle değil.
Bazen çıkarıyor ya, bazen yükselir. Onun ne yapacağı belli olmuyor.
Geçen mesela, geçen maç.
Evet, kolunun altından yedi.
Oğlum ön direk nedir la?
<laughs> Adamlar da uyandı, offside'e bozdu diye. Arkaya sarktı.
Ahmet, fıstık yiyecek misiniz? Vereyim mi?
Mert sen yiyecek misin?
Oo, çok güzel geçti.
Güzel pas ha.
Fıstık.
Emrah.
Ama
Kabuklarını poşete atın.
Geriye doğru. Ya.
Geriye doğru.
Ya yerden
Geriye doğru.
O kaldır bakalım dedi ya, topu anladı biliyor musun?
Yavaş Ahmet.
Yavaş.
Ahmet Furkan çöplerini poşete. Koş geri. Çitlenmiş. Ay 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 ay. Ay koş.
Aferin.
Ay.
Aferin İkra. Yap çizgiye tekrar. Aferin oğlum tekrar. Yiğit tekrar oğlum be.
Ay.
Yap. Çok güzeldi be.
Kuzey geldiler.
Çok hızlı be.
Çok uzun
Koş.
Aa.
atıyorsunuz bunları ya.
Emir pas atamıyorsun oğlum ya.
Şu zamanlamada
Her şey güzel de bir pas atamıyorsun ya.
Ya Murat için çok hızlı ya.
Kuzey işte ya.
Hadi hadi. Ah be.
İlle elleyeceksin değil mi Ahmet?
Ahmet tehlikeli sularda yüzüyorum. Seni elbette yakalar oğlum, yapma.
Allah Ahmet. Ahmet eve gideceğiniz.
Ay çok fena.
Selman abi ben ona boşuna Torreira demiyorum. Top gelince çıldırıyor.
Aa, gerçekten öyle ama ya. Gerçekten. Hiç mi yorulmazsınız?
Hiç yorulmuyor. Ama topun peşinde koşuyor sadece.
Olsun o şimdi öyle.
Olsun evet.
Oo ne gitti lan çocuk maşallah.
Lan adama yürümeyecek topa
Tek yap.
Ama ne
Tek yap.
gitti.
gitti ha var ya vallahi.
Kay işte orada.
Faul. Faul.
Maşallah sekiz iyi gitti ha.
Ne gerek var öyle faul etmeye?
Ne biçim gitti çocuk çocuk.
Yerden topa kaysa var ya alacak topu da adama gidiyor. İkidir adama gidiyor.
Ya resim gitti çocuk maşallah.
Güzel gitti canım adam.
Adama yürüyeceğine topa yürüse alırdı topu.
Şimdi ya.
Üşüdün değil mi?
Rüzgar başladı.
Vallahi. Ben de hava sıcak diye uzun kolda getirmedik.
Evet.
Hocam neredeyse ceza sahasına girecek. Ufak ufak yanaşıyor ha.
Hadi be ya. Hadi maç bitti. Buradan bir şey çıkmaz buradan.
İnşallah.
Çıkmaz çıkmaz. Bu kadar beklenilen pozisyondan bir şey çıkmıyor.
Ama böyle eyvah eyvah vuramadı.
Ay!
Yedik. <laughs> Öngörüye bak.
Salak salak boku yok.
Yok böyle bir şey ya.
Ama bizimkiler hak ediyor.
Ama bak adam orada vuramamış. Bir daha topu durdurmuş.
Çocuklar çok oynuyor.
Bir daha gel.
Çocuklar çok paslı oynadı.
Oho.
Evet.
Hiç konuşmuyorlar, sadece oyun oynadı rakip.
Evet, evet, evet.
Gençler hadi hadi.
Hadi be.
Abi dedik ya maç başladı.
Hadi falan.
Abi bizim var maçın başından beri sağlam oyuncular küçümsüyorlar. Geçen hafta ciddiyeti yok.
O değil, defansı yüzünden Emre'nin yemek de gitti. Atar bizimkiler iki üç tane daha ya.
Hadi.
Rahat.
Yürü lan kendi yürü.
Yürüme kendin yürüme ha.
Hadi falan.
At.
Ebrar at, Ebrar at.
Ya ne gerek var be?
Yok orada offside.
Offside yok hoca.
Hoca var var gel gel.
Offside yok ya.
Durdurup bakalım.